Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ın gizemlerini çözeceğiz. Evet, öncelikle önceden şey yapmıştım ben. Araştırmıştım arkadaşlar. Ee, haritalarda arkadaşlar bir taş gibi bir şey var. Ee, bu tacın ne olduğunu bilmiyorum. Açıkçası gerçekten bilmiyorum bu tacın ne olduğunu. Ya belki bu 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 ay yeni bir karakterin aksesuarı olmayabilir ama belki seneye, yani belki diğer ay, pardon. Diğer ay belki gelecek karakterin şeyi olabilir diye düşünüyorum. Evet, yenildik. Aslında ben şunu şeye benzettim. Errudu Primo'nun bir şeyine bakayım. Belki Primo'nun vardır. Şu an dükkanda vardır ya. Şansımıza yok. Şansımıza küselim. Çıkmadı. Evet, altın ikonikine bakalım. Yok, bu değil. Yok. Yani hangi karakterde olduğunu tam kestiremiyorum. Yeni gelecek karakterler var. Belki yeni gelen karakter ne vardır. Hayır, bunda da yok. Ama Erro'da Primo'da olabilir. Belki şuraya buraya fotoğrafını koyarım. Onda olabileceğini düşünüyorum. Gördüğüm tacı şey bu ee, neydi onun ismi? Bibi'nin geldiği harit haritalarda da var. Yani bayağı önceden koyulmuş yani haritalara. Yeni gelen haritalarda da var. Tara'nın çarşısı haritasında da var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Yani şu an gösteririm belki. Şu an şu an sağda solda gösteririm. Ekranı kaplarım. Hesaplaşma modunda. Elmas kapmacada. Evet, şurada bir tane var bakın. Şu tepenin üstüne bakın. Bir tane taş var. Bakın şu an ateş ettiğimin tepesinin üstünde. Gördüğünüz gibi. Onun gibi bir şey var.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum. Belki yeni gelecek karakterin aksesuarı olabilir arkadaşlar. Taş takan bir kahraman olabilir. Olabileceğini düşünüyorum açıkçası. Arkadaşlar onun için öldük arkadaşlar ya. Yine öldürdüler bizi. Böyle arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Daha çok Brawl Stars gizemi gizem videoları çıkmasını istiyorsanız lütfen aşağıda like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve ücretsiz bir şekilde de abone olmayı unutmayalım. Belki Tara ve Ginny de vardır. Bir onlara bakayım. Bir de kim vardı? Tara, Ginny. Kim vardı ya? Bu vardı. Ama kostüm değil. Ha, bir de Sandy vardı. Arkadaşlar fark ettiyseniz Sandy'de bakın şu bilezikleri var. Bak bak bilezikler var. Ginny'nin yine ona benzer bir bileziği daha var. Ve Tara'da. Bakın burada da bilezik var. Bunun diğer kostümünde belki vardır. Gale'in. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayalım. Ee, bay bay. Görüşürüz.